Kulacık gibi. Mantarı Mustafa buldu. Hı?
Siyah.
Biraz siyah, kahverengi.
Simsiyah.
Kulacık mı acaba bu?
Çok siyah.
Keselim. Evet. Güzel kulacık. Evet, mantarları bulduktan sonra dere kenarına indik. Dere kenarında yapraklar dökülmüş, sararmış. Bizim oğlumuz da Mustafa Şahin oğlum. Dereye girmek istiyor. Yüzmek için. Bu taraf gibi.
Çok yorgun geldi.
Bak madem su nasıl, su iyi mi?
Su buz gibi. Oradan en üste gidelim.
Üste gidelim madem.
Orası da buz gibi bir şey, daha da en üstte.